Arkadaşlar herkese merhaba. C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Ürünümüz üç çarpı üç metre. Tavanımız komple baskılı. Fakir House Grade firmasına yapmış olduğumuz bir ürün. Kurumsallara baskılı çadır yapan tek firmayız. Baskılı şemsiye, gazebo çadır, tente şemsiye birçok farklı ölçülerde yapan tek firmayız. Bu ürünümüz özel pantone renginde kumaşa baskı yapabilen tek firmayız. Su iticilik kumaş değil, su geçirmez kumaştır. Aynı zamanda baskılı çadırlarımızda branda değil kumaş kullanan tek firmayız arkadaşlar. Ve şu çok önemli. Burada baskımızı kazıdığımda asla dökülme yapmıyor. Burası renk dahil komple baskıyla verilen özel bir renk. Pantone rengi. C L K Outdoor bu konuda kendini ispatlamış tek lider firmadır arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. İstediğiniz baskıyı tepeye saçaklar yapabiliriz. İsterseniz yan perdeleri kapatabiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Kurum, kurumsal, marka, kuruluşların tek lider imalatçısı ve tedarikçisiyiz. C L K Outdoor'dan herkese selamlar. Hoşça kalın.